Zamanı geldi. Gormiti! Efsane vakti. Gormiti! Mücadele vakti. Gormiti kurtarmaya geldi. Onlar dört elementin kahramanları. Her zaman hazır onlar. Daima yenilmez Gormiti, asla pes etmez. Gormiti rakip tanımaz. Onlar Gorm'u korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti!
Bilgi güçtür.
Son Solark sığınağı önümüzde. Hesaplarım doğruysa ki öyle olduğunu sizi temin ederim. Kısa süre sonra orada olacağız.
Önce bu kozmik engeli aşabilirsek tabii. Bu çılgınca.
Düzeltiyorum. Bu hiç de çılgınca değil. Üstün bir zeka için kozmosun yasaları mantıklı ve tahmin edilebilirdir. Şimdi Rif, eğil.
Ne? Aa!
Zihnim kozmosla uyumlu. Basitçe anlamanız için sizden fazlasını biliyorum.
O çok sinir bozucu. İkor gibi ama daha kötüsü.
Hadi ama Aaron'ın bu kadar zeki olması bir değişiklik oldu.
O dört kozmos parçacığı yüzünden onu gerçekten etkiliyorlar.
Bu her neyse bundan bıktım.
Artık faydasız bölünmeler olmasın. İlerleyelim.
Hı?
Hı?
Seskel. O korkutucu saç kesimin yenmeye yetmedi mi? Çok şaşırdım. Şaka yapıyorum. Bak, artık kendimi topladım ve senin için bir görevim var. Evet, beni doğruca Solark sığınağına götüreceksin, tamam mı? Saldırı anı geldiğinde zaman numaralarından faydalanacağız. Şimdi hislemeyi bırak da şu sopanı kaldır. Ah, ah.
EO2, alfa enerjisini aktif hale getir ve bizi içeri sok.
<laughs>
Ve mümkünse bugün.
Tamam, tamam.
Ha?
Belki de biz...
Geri kalanını bana bırakın. Saçma bir şey yapmamaya çalışın.
Aa tamam. Artık sen resmen bir...
Hı?
Aaron yapma.
Solark nerede? Neden burada kimse zamanında davranmıyor?
Ben Iridium. Solark düzen şövalyesi ve muhafızı.
Hı.
Sizi buraya getiren şey nedir genç gezginler? Sığınağın element güçlerinde büyük bir dengesizliğe neden oldunuz.
Evet, Titan kalbinin tüm kozmos parçacıklarını topladım. Onları bir araya getireceksin ki onları sola geri götürelim, değil mi? Hadi o zaman. Şimdi çabuk ol. Onları bırakmam lazım.
Tam zamanında. Şimdi fazladan sinsi ol. Görülmek istemeyiz.
Hı!
Bunu yapmayı hemen bırak.
Bu parçacıklar elimden çıkmıyor.
Kozmik enerjileri oldukça dengesiz. Kadim bir ritüelde bana katılmalısınız. Yoksa bu enerji sığınağı başımıza yıkar.
Kadim bir ritüel mi? Bunu onarmak için üstün zekamı kullanacağım.
Benim yaptıklarımı yap. Bu hareketler çevremizdeki kozmik güçleri düzene sokacak. Andran, Lantor, İtantir.
Hı?
Hı?
Andran.
Andran.
Lantor.
İnsanti.
İtanti.
Çok gülünç. Bilginin sarsılmaz gücünü kavradığımı düşünüyorum. Kimse beni böyle tuhaf dans ettiremez.
Sen garip dans figürlerine bayılırsın.
Artık değil. Şimdi sessiz olun. Gerçek soruna odaklanmam gerekiyor. Bu eldiveni tamir etmeliyim hemen. Hı.
Yine mi?
Ah! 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 Güneş ısırı! Ah!
Hı.
Koruyucu, ritüelde bana katıl. Yoksa tehlike daha da büyüyecek.
Görevime konsantre olmama izin vermeyeceksen bana seçim şansı bırakmıyorsun. Gormiti, element güçleri. Kozmos'un çarpışması. Ortaya çık. Helios.
Helios, Kozmik Komutan.
Neler oluyor?
Bu Solark bize saldırıyor.
Hı? Hey, kimse Gorm'un koruyucularına kabalık yapamaz.
Gormiti Lordu, kenara çekil.
Asla olmaz.
Yeah!
Kozmo yumruk!
Büyük sabır gösterdim Gormiti. Ama şimdi hepiniz bu yerden ayrılmalısınız. Güneş özü!
Hayır!
Yeah!
Kozmo şimşek!
Helios, ona bir ders ver. Yeah! Hı? Hı?
Durun, bu doğru değil.
Benim sonsuz bilgim var. Eldiveni sadece ben onarabilirim.
Erol, sen böyle biri değilsin. Koruyucu, o sizin arkadaşınız. Konuşun onunla.
Artık arkadaşlığı önemsemiyor gibi görünüyor.
Evet, sadece en zeki olduğunu kanıtlamak istiyor.
Haklısın. Sanırım buldum. Benim yaptığımı yapın. Andran, Lantor, Itanti.
Andran, Lantor,
Itantir, Andran, Lantor, Itantir.
İtanti.
Oho, bu işte çok iyiyiz.
Andran,
İtanti.
İyi misiniz? Tamamen yanlış yapıyorsunuz. Uyumlu değil. Zamanlama yanlış ve utanç vericisiniz.
Aa, öyle mi? Nasıl olması gerek peki Bay Çok Bilmiş?
Aynen böyle. Adran, Lantor, Itantir.
Vay canına.
Demek böyle yapılıyor.
Bize yeniden göster.
Adran, Lantor, Itantir.
Solark, sanırım bu dövüşe artık son verebiliriz.
Adran, Lantor, Itantir.
Ha?
Vay canına! Az önce ne oldu?
Enerji titreşimdir genç koruyucu. Onunla bir olarak onu yatıştırdık. Ama geçici süreliğine. Parçacıkları bırak, seni yeniden etkilemeye başlamadan önce.
Ben hep grubun şakacısı oldum. Bu seferlik zeki olan olmak güzel.
Bir şakacı bilgeliğin sesi olabilir. Pek çok bilge şakalarla konuşmaktadır. İşin sırrı akıl ve kalp arasındaki dengeyi bulmak. Ya!
Bir şey yine sığınağın enerjisini etkiliyor. Gitmeliyiz. Hemen.
Bu sersemlerin işi asla başaramayacağını düşünmüştüm. Beni Sol'ün tapınağına kendileri taşıyacaklar. Ve Titan kalbi, Titan kalbinin tamamı benim olacak. <laughs> Ah, bir anda durup tadını çıkaralım. Bir an durma konusunda çok iyisin. <laughs> Tamam tamam gidiyorum. Ah!
Yakaladım seni. Seni kozmik beyin gücü topu.
Evet, eski Eron geri geldi.
İridium dengeyi bulmam gerektiğini söyledi.
Ben böyle bir dengeden söz ettiğini sanmıyorum.
Biliyorum. Şakacı olabilirim ama bundan sonra bilge bir şakacı olacağım. Bunu sola götürelim derim. Hazır mısınız?
Ha evet.
Pekala.
Mücadele vakti, Gormiti kurtarmaya geldi. Gormiti rakip tanımaz. Onlar Gorm'u korurlar. Zamanı geldi. Zamanı geldi. Gormiti!